Arkadaşlar merhaba. Bugün çekimlerde kullandığım Sierra Juliet 4000 Alpha India Romeo SJ 4000 AİR işte alınabilecek en ucuz kameralardan biri diyebilirim. Wi-Fi özelliği var. Biraz bahsedelim. 4K 30 FPS görüntü çekebiliyor. Wi-Fi'si var. Ondan bahsettik. Orijinal mi? Orijinal bir etiketi var. Şöyle gösterdiğimde zaten siz de görebiliyorsunuz. iOS ve Android'de çalışabiliyor. Canlı yayın uygulaması var ama canlı yayına geçemiyoruz maalesef. Ben bir türlü geçemedim. Özelliklerine bakalım. Telefonumuz fokus yaparsa. Ekran diyor 2.0 170 derece HD lensi varmış. 4K'da çektiği görüntüyü, 30 FPS'de çektiği görüntüyü falan buradan işte hızlarını falan görebiliyoruz, boyutlarını. Video kayıt formatı MOV, H264 sıkıştırma oranı, depolama bölümü microSD kart, 2.0 Wi-Fi, Windows üzerinden haberleşiyor. iOS'tan da haberleşiyor. Ben yanlış mı baktım? Yani hepsi aynı bunların. Acaba dil değişikmiş. Bizim için fark eden bir şey olmadı aralarında. İngilizce'de zaten alışık olduğumuz için seri numarası burada. İthalatçı firma burada. Böyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Ben uzun kullanım videosu yapacağım için kutu benim için çok önemli değil. Kullandığım videolarımı zaten bu kamerayla çekiyorum. Daha doğrusu aksiyon kamerayla çıkarabilsem. İçinden şöyle bir kutu daha çıkıyor. Bu kutuyu da açtığınız zaman kutulama güzel. Şunun arkasında kamerası ve burada da diğer aparatları çıkıyor. Full aparat geliyor arkadaşlar. Ben ona bir kutu yaptım. Daha doğrusu şöyle bir kutu yaptım ona ben. Kameramız bu. Şöyle göstereyim. Şimdi içinden çıkan parçalar: kask, motor kaskını yapıştırmak için, normal bir yüzeye yapıştırmak için ve bunlara geçmesi için bir adet parçası daha var. Burada da bir işte kafa kamerası ya da göğüs kamerası için bir geçme parçası var. Burada da ekipmanları artı parçaları full geliyor.
Onlardan biraz bahsettik. Kapatıyorum. Bunlar çok önemli değil. Evet, şimdi kameramızı görelim. SJCAM işte Wi-Fi'li. Bunun çevirelim. Burasına gelelim. Kameramız açıldı. Ben bu kamerada en çok sıkıntı yaşadığım bir şey ses. Sesten çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Bir de şarj. Yani kap su geçirmez di önceden. Şu an su geçirir bir kabı var. Çünkü mikrofon ve şarj deliği açmak zorunda kaldım. Artık sesten de şarjdan da sıkıldım. Yani sesi de almaması, bir yere sabitleyememem beni bitirdi. Görüntü kalitesini diğer videolardan izleyebilirsiniz. Nasıl bir görüntü kalitesi var. Buradan da çekim yapacağız. İşte şu an 1080 60 60 kare çekiyor saniyede. 16 MB fotoğraf çekiyor. Şöyle bir aksiyon için hızlı çekim 120 FPS var. 720p'de. Geçelim. Video oynatma var. Ayarlara geldim. Evet arkadaşlar, şu an kameraya tekrar döndük. Şöyle şurada bir klipsi var. Şu ileri doğru itip ön tarafını yukarı doğru çekiyorsunuz. Şöyle diyeyim. Tek kişi açmak biraz zor. Zorluyor bizi. Evet, burada klipsi var. Açtıktan sonra kaldırıyorsunuz. Buradan açıyorsunuz. Mandalı var. Şöyle çıkaralım. Kabından çıktı. Robocop gibi. Kamerayı şöyle göstereyim. Burada aşağı yukarı tuşları var. Burada hoparlör küçük bir tane. Altta batarya yuvası var. HD çıkış yuvası herhalde. SD kart, şarj yuvası, USB haberleşme yuvası ve mikrofonu burada arkadaşlar. Şöyle de bilgilerini göstereyim. Ve çok ısınıyor bu meret. Arada bilginiz olsun. Şurada bir küçük tırnağı var. Çektiğiniz zaman şurası kalkıyor. Evet.
Ve bataryası. 900 mAh 3.33 watt saat, 3.7 lityum bataryası var. Ve arka tarafını çeviriyorum. sjcam.com Made in China. Yedek bataryaları ve yedek şarj aleti var ayrı şarj etmek için. Ben genelde stüdyoda kullanıyorum. Videolar için. Motorda da kullanabiliyorum. Motorda kullanırken falan. Şarjı ne kadar gidiyor? Vallahi şarjı çok gitmiyor. Yalan bir şey diyemeyeceğim. Şarjı çok gitmiyor. Bir saatle yarım saat arası ya gidiyor ya gitmiyor. Ve ısınıyor yani bunun şarjı da. İçinde şöyle diyelim 3 tane pimi var. Saldım içine. Kenarından taktım. Kapattım. Ürün bu. Jiletini bile çıkarmamışım üstünden. Gerek duymadım herhalde. Kalsın. Aynen. Çizilmiş. Bu çizikler kendinin değil o zaman. Ben jiletin olduğunu da fark etmemişim. Ben diyorum bu C yazıları niye burada duruyor? Arkadaşlar incelemem bu kadar. Videolarımı çektiğim kamera. Sponsorluk almadım. Öyle bir şey yok. Zaten daha abonman sayımı tamamlayamadım. Bunu da almak isteyen motorcu arkadaşlar, işte çekim yapmak isteyen arkadaşlar olur diye paylaştım. Zaten uygun bir ürün. Yani bu ekonomik şartlarda alınacak uygun bir ürün. Hocam sen kaça aldın? Söyle hadi bize derseniz. Yani ben eşim 375 liraya aldı. Öyle diyeyim. 375 liraya aldı. Şu an 1000 lira civarı gibi sanırım. Daha önceden de bir 250'ye 225'e falan BİM AŞ'ye gelmişti. Kaçırdık o zaman. Bilmiyorum Wi-Fi'li mi ama bunu 275 liraya aldık bilginize. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Başka diyeceğim bir sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar sesi aldığını düşünerek tam bağlandım. Şöyle diyelim, Google Store'ya, yani Google'a yazdığımız zaman Google Market'e SJCAM 4000 Wi-Fi yazdım. Şöyle bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Aç dedim. Yüklendi. Zaten bende yüklü olduğu için. Ondan sonra kablosuza geldim.
Wi-Fi'yi açtım. Bakalım şimdi nasıl yapacağız. SJCAM'ın kendi kamerasına bağlan dedim. Bağlanmadı. Bir daha deneyeyim. Bağlanıyor şu an. Tamam, bağlandı. Geri geldim. Kameraya bağlandık. Kameraya giriş diyorum. Hayır diyeceğiz arkadaşlar. Buna evet dedikten sonra lokasyon. Evet, bizden şey istiyor. GPRS istiyor. Tamam, bu sefer izin verme. Uygulamayı kullanırken izin ver. Niye istiyor bilmiyorum. Evet, cihazdaki yazı gitti arkadaşlar şu an. Cihazdaki yazımız gitti ve cihazın görüntüsü geliyor bize. Şu an görüyorsunuz. Cihazın görüntüsü geliyor. Şu an cihazdan görüntü alıyorsunuz. Çok akıcı değil. Çok akıcı değil. Şuradan videoyu başlat diyorum. Bir dakika, fotoğraf mı çektik? Başladı mı? Aynen. Şu an görüntü başladı. 4K çekiyor. Şöyle biraz sallayayım. Tabii orada gözükmüyor da benim telefona geç. Yani yan da çevirebiliriz. Şu an 4K çekim yapıyor arkadaşlar. Bende bir terslik var? Yok. Şu an kameradan ekrana gelen görüntüyü görüyorsunuz. Hatta böyle hani Twitch'te yayın yapar gibi böyle arka arkaya dizildiler. Öyle de diyebilirim. Şimdi ben buradan görüntüyü durdurdum, kaydı. Döngüsel video, hızlandırılmış video, slow video. Bunların hepsi mevcut. Ayarlar burada. Geri geldim. Canlı yayın diyor. Şimdi ben burada canlı yayın sadece Face'te mi yapıyorum? YouTube'da canlı yayın olmaması beni <laughs> çok kötü etti. Birincisi, Instagram'da çalındığı için Instagram'a da giriş yapamıyorum şu an. Face'i denesem nasıl olur diye. Twitter'da canlı yayın, Twitter'ım yok. Bu arada kullanmıyorum. Yani Face'te de canlı yayın yapmak bana göre değil. Canlı yayını denedim ama ben yapamadım daha önce. Sizin için bir daha mı deneyeyim?
Yani canlı yayın çok başarılı olduğunu düşünmüyorum. Galeri kısmı var. İşte burayı açtığımızda kütüphane gelmesi lazımdı. O da gelmedi. Allah Allah. Kameranın içine girip galeriye girebilelim o zaman. Buradan kameranın içine de girebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Kamerada bir kere bassam. Wi-Fi ile bağladığınız zaman kameranın üstündeki tuşlar aktif olmuyor. Maalesef. Evet, şu an kameraya bağlandı. Kameranın içini biz Wi-Fi üzerinden görebiliyoruz. Evet, dedem aradı. Şu an bakalım. İşte atıyorum şu önceki video burada. Bir oynatayım. Nasıl oynuyor bir görün. Şimdi nasıl oynatacağım? Arkadaşlar programda video oynatmak yok. Dönüş yapacağım ben ona sonra. Halam arıyor. Programda video oynatmak yok arkadaşlar. Önce videoyu indireceksiniz. Yani fotoğraf var. Bu fotoğraf. Ben mi yanlış? Bunların hepsi fotoğraf olamaz. Ha, fotoğraf kısmına mı girdim acaba? Bir geri geleyim. Aynen, ben fotoğraf kısmına gelmişim. Tamam. Videoya girelim. Video kısmındayım. İndirebiliyorsunuz telefona, o kesin. Şimdi bakalım videolara. Oynatabiliyoruz da olması lazım. Biraz bekleyelim. Hala bekliyoruz. Yani videoların tabii ki de boyutu büyük. Küçük bir şey. Online oynat deniyorum. Bakalım kim bilir ne çektik. Aynen, bu da kendi çektiği görüntü arkadaşlar. Net şu an. Tabii ki de yetiştiremiyor. 1.7 MB şu an çekiyor. Evet. Online videolar izlenebiliyor. Video indir kısmından tıklayıp videoyu indirebilirsiniz. Diyorum, şunu indiriyorum.
İndirdi. İstersen şimdi kontrol et diyor. İstemiyorum.
Diyorum. Bir dakika, fotoğraf mı çektik? Başladı mı? Aynen. Şu an görüntü başladı. 4K çekiyor. Şöyle biraz sallayayım. Tabi orada gözükmüyor da benim telefona geç geliyor. Yani yan da çevirebiliriz. Şu an 4K çekim yapıyor arkadaşlar. Bende bir terslik var. Yok. Şu an kameradan ekrana gelen görüntüyü görüyorsunuz. Hatta böyle hani Twitch'te yayın yapar gibi böyle arka arkaya dizildiler. Öyle de diyebilirim. Şimdi ben